Arkadaşlar hepinize merhaba.
Baba Brawl Stars.
Evet, Brawl Pass açacağız. Biz geçen videoda kupa kazanmıştık.
Evet yani.
Musab aç bakayım Brawl Pass'i. Hop. Boom. 169 altınım gitti. 169 elmasım gitti. Brawl Pass açıldı arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar.
İçinde bir sürü şey var.
Oh!
Hepsini alacağız. Eve'yi aldık ilk önce.
Evet.
Evet. Evet.
Üçüncü kromatiğin hayırlı uğurlu olsun babacığım.
Teşekkür ederim oğlum. İkimizin kromatiği. Şimdi hep tüm mega kutuları mı açalım?
Evet. O.
Ateş böceği Rico.
Şöyle.
Mega kutu 7. Bakalım mega kutudan kim geldi?
Bir şey gelmedi.
Evet, bu mega kutudan boş çıktı.
Arkadaşlar.
Sıra bende Musab, dur.
Evet.
Hop, bir tane büyük kutu. Hop, bum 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 51 yazdı. Bam bam bam.
Bir şey gelmedi.
Bir şey gelmedi.
Evet şöyle. Ben de şuradan bir mega kutu açayım.
Mega kutu.
Gelmiş kafalar amin.
Amin karakter çıkar. Amin, gözümüz kapalı kapalı kapalı. Bum. 7 yazdım Musab.
Şöyle yazdı. Bakalım bir şey gelmedi yine. Aşağı parçaları.
Evet, bir şey gelmedi yine. Mega kutuya geç. Büyük kutu mu?
Şöyle büyük kutu açalım.
Açtık büyük kutu. Oo!
Evet.
Colette. Evet arkadaşlar.
Dördüncü kromatiğinde hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Büyük kutudan çıkarttık Colette'i.
Evet yani.
Evet, efsane oldu, efsane.
Şöyle 37 altı.
Büyük kutu. Hop. Hop. Ne?
Benliğe aksesuar.
Aksesuar. İyiymiş. Dur. Mega kutu. Mega kutu.
Kupan aksesuarı.
Mega kutu. Bam bam bam.
Oh, 8.
O 8 yazdı.
8.
Sakin sakin. 2 de parladı Musab, 2 de parladı.
Evet. Bir aksesuar.
Spot aksesuar geldi. Oo, <laughs> Amber.
Evet arkadaşlar. Çılgın karakter.
Yaktım hepinizi.
Lan bizi o kadar hava attılar. Amber'i verdiler.
Amber'ımız oldu. Amber.
Evet ya.
Orada bir mega kutu, mega kutu. Dur, büyük kutu dur. Büyük kutu.
Büyük kutu amin bir şey çıkar. Oh, 43.
Bize neler çıktı? Bize neler çıktı? Oo.
Yıldız eşyası geldi.
Amber'a da puan gelmeye başladı. O mega kutu.
Oh, 4
Amin karakter. O 8 yazdırdı.
bir şey geliyor.
Parlıyor. Oo! <laughs> Korona Rafız. Mustafa alkış. Neler açtık neler.
Evet. Baba bakalım bu videonun sonunda babamın kaç tane elması olacak?
Neler çıktı neler. Neler çıktı neler.
Elması. Yani
Rozeti. Mega kutu. Bom bom bom.
bir gelmedi.
Bir gele gele. Gelmedi. Dur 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 dur. Büyük kutu. Açıyorum. 69 yazdı.
Evet, evet. Bum bum bum.
Arkadaşlar şimdi büyük kutu bir şey gelmedi.
Büyük kutu. Kalan mı? Jeton katlayıcı.
Neydi?
Mega kutu.
Mega kutu.
Son mega kutu arkadaşlar.
Evet.
Bundan da bir 8 alır mıyız?
Evet. Evet.
Alır mıyız Musab? 7.
7.
Belli olmaz. Belki karakter çıkar. Çıkmadı.
Çıkmadı.
Evet arkadaşlar. Çok güzel karakterler çıkardık.
Evet.
Müthiş oldu, müthiş. Bakalım neler çıkarttık Musab.
Evet. Şöyle.
Hoppa. Dur.
Oo, evet. Bakalım arkadaşlar babamın 30.
Of. Coronel Ruffles çıktı bize. Colette çıktı bize. Amber çıktı. Amber. Hepinizi yakacağım. Hepinizi.
Arkadaşlar babamın hesabından Amber ile bir şey atsın ne dedim, maç atsın.
Oo. Bakalım burada ne var? Dur şurada da alınacak bir şeyler mi var? Ha.
Evet, bir şeyler var.
Şeyler var. Bakalım belki bir kutu unutmuşuz Musab.
Evet, unuttuk.
Oo, burada bir büyük kutu unutmuşuz. Açalım.
Hayır.
O 4 yazdı. 1 o.
Baba başka da var, başka da var. Dur ben gördüm, başka da var.
Başka da mı var?
Evet. Bu arada çok uzun bir şey.
Musab sakin, Musab, Musab sakin, Musab.
Şu ilerlerde bir tane daha var.
Mega kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, mega kutu, büyük kutu.
Büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu.
Hepsini açmışız Musab.
Var ya. Burada vardı. Ah.
Hayır, hepsini açmışız. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Bir sürü karakter çıkardık. Bomba bir video oldu.
Evet.
Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Bugün.